Merhabalar hepinize. Ekonomi Ekranı'nda bu hafta yine birlikteyiz. Zorlu bir haftayı tekrar geride bıraktık. 2022 her ne kadar iyi ise 2023'te bir o kadar aslında sert, olumsuz ve hırpalayıcı yıl oldu başlangıç itibariyle. Özellikle Borsa İstanbul tarafına baktığımızda 5704 seviyelerini gören endeksin Perşembe günü itibariyle 4600'lere doğru gevşediğini gördük. Yani bu aslında kısa süre içinde sert bir geri çekilmeydi. Bu geri çekilmenin sebeplerine bakacak olursak aslında hani çok da somut bir sebep ortaya koymak mümkün değil. Biraz piyasanın çok yükselmiş olması, biraz enflasyonun baz etkisiyle de olsa düşüyor olması nedeniyle borsadan ileriki dönemlerde aynı kazanç elde edilemeyecek olması nedeniyle para çıkışının söz konusu olması, biraz da kârı cebe koymak isteyen yatırımcıların satışlarının etkili olduğunu aslında söylemek yanlış olmayacaktır. Tabii burada kural koyucuların, regülatörlerin piyasaları etkileyecek bazı kural değişiklikleri de bunda etkili oldu. Ne gibi derseniz işte önceden portföy yönetim şirketlerinin repo ters repo işlemleriyle pozisyon almasına imkan tanırken Ocak sonu itibariyle sona erecek olması orada portföy yönetim şirketlerinden bir miktar satışın gelmesine neden oldu ve bu uygulama Nisan sonuna ertelendi. Bu haberle belki biz bu sert satışlardan sonra bir miktar toparlanma çabasını bu hafta içinde görmüş olduk. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda genel olarak dediğim gibi yılbaşından bu yana negatif bir seyir söz konusu. Yani yukarıya gitmekte oldukça zorlanan, hatta gördüğü 5704'ten geriye gelip yukarıya sadece tepki yapmaya çalışan bir piyasa var. Yurt dışı piyasalara baktığımızda da tam tersi. 2022'de bunun tersini söylüyorduk hep. İşte yurt dışı piyasalar kötüydü, yurt içi piyasa iyiydi. Ama 2023 yılı yurt dışı için oldukça olumlu başladı. Özellikle düşmeye başlayan enflasyon rakamları sonrası borsalarda yukarı bir seyir var. Borsa İstanbul'da da az önce söylediğim gibi negatif fiyatlamaları görüyoruz. Ama teknik olarak baktığımızda genel resimde herhangi bir bozulma olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. 5700'den geri çekildiğinde 5400 önemli bir destekti. Bu seviye kırıldığı 50 günlük ortalama işte 4900-4950 seviyesi. Bu seviyenin her ne kadar altına gelmiş bile olsak çok kalıcı olmadı altında. Hemen üzerine atıyor olması ya da bu seviyelerde kalıyor olması borsa için olumlu seyrin önümüzdeki dönemde devamını gerektirebilir. Biz 4900-950 seviyesi aşağıda taban olmak üzere, yukarıda 5400 direnç olmak üzere bu geniş aralıkta yaklaşık 500 puanlık bu marjda hareketin önümüzdeki dönemlerde de devam etmesini bekliyoruz. Benim seçim öncesi özellikle Borsa İstanbul'un bir barometre olması nedeniyle, yani bir önemli ekonominin göstergesi olması nedeniyle çok fazla geri gelme Özellikle hükümet tarafından çeşitli adımlarla olabilir ya da bizzat piyasada varlık fonu aracılığıyla yapılabilecek alımlarla desteklenebileceğini konusundaki düşüncem devam ediyor. O nedenle ben birkaç ay daha piyasanın hala canlı kalmaya devam edebileceğini düşünüyorum. Ama bundan önceki yayında ve ondan önceki yayında özellikle sık sık belirtmiş olduğum bir uyarıyı tekrar etmek istiyorum. Borsada işlem yaparken özellikle bu süreçte 2023 yılında kredili işlemden ve kaldıraçlı işlemlerden kaçınmak lazım diye düşünüyorum. Neden? Bu hafta yaşamış olduğumuz bu sert hareketleri önümüzdeki dönemlerde de göreceğiz. Ama bu sert hareketler özellikle kredili ya da kaldıraçlı işlem yapıyorsanız size ciddi zarar verir. Portföyünüze ciddi zarar verir, yıpratır. Ama kendi paranızla işlem yapıyorsanız en kötü ihtimalle bir gün iki gün beklersiniz. Çünkü bu düşüşlerden sonra Perşembe günü 4600'ü görmüş endeksin Cuma günü 5000 seviyelerin üzerini test ettiğini görüyoruz. Bu oynaklık devam edecek. Dolayısıyla beklersiniz biraz, tekrar yerine gelir. Bir de şu olgudan kurtulmak lazım. Borsayı daha orta ve uzun vadeli olarak yatırım aracı olarak değerlendirmek lazım bu süreçte. Kısa vadeli hareketler biraz daha zor ve imkansız hale gelebilir. Neden bunu söylüyorum? Yatırım olarak görürseniz borsayı, hisse senetlerini aldığınızda geriye geldiğinde satmak için acele etmezsiniz ya da satmazsınız zararda olduğunuzda ya da fiyatlar geriye geldiğinde satmazsınız, beklersiniz. Bunun için şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki 3 milyonluk bir eviniz var. Yatırım amaçlı aldığınız bir ev ve bu 3 milyonluk evin değerinin yükselmesini bekliyorsunuz. Ama oldu ki konut fiyatlarında bir miktar geri çekilme oldu. İşte %10 düşüş oldu. 3 milyonluk eviniz artık 2 milyon 700 bin lira yapıyor. Siz konut fiyatları düşüyor, bunu elimden çıkarmam lazım, hemen satmam lazım diye acele ederek satıyor musunuz bunu yoksa bekliyor musunuz? Yani genel olarak burada yatırım yapıldığında beklenir. Konut yatırımlarında beklenir. Şimdi olmaz ama 2 ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra bu elinizdeki konutu satmaya çalışırsınız. Borsa İstanbul'da da pozisyon aldığınızda, orta ve uzun vadeli yatırım yaptığınızda bu şekilde beklemeniz sizin zarar görmeden karlı bir şekilde bu yatırımlarınızı devam ettirmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi daha önceki yayınlarda biliyorsunuz sektörler ve hisseler anlamında önerilerimizi yapmıştık. Daha çok endeks 30 hisseleri işte ya da biraz daha genişletelim, endeks 50 hisselerinde önerilerimizi paylaşmıştık. Şimdi bu hisselerdeki aslında tavsiyelerimiz devam ediyor. Bunlarla eğer uygun bir portföy oluşturursanız kar edebilirsiniz, beklediğiniz zaman kazanç sağlayabilirsiniz, enflasyon üstünde bir gelir yaratabilirsiniz diye ben düşünüyorum. Bunları yaparken de her hafta ben bundan sonra önümüzdeki 3-4 hafta boyunca önemli sektörlerle ilgili derinlemesine analizleri paylaşmak istiyorum. 2023 yılı ile ilgili beklentiler dahilinde. Bu hafta gıda perakendesiyle isterseniz başlayalım. Çünkü perakendecilik sektörü 2022 yılının önemli sektörlerinden biriydi. Özellikle hani enflasyonist ortamda iyi para kazanan sektörlerden bir tanesi. Pandemi sonrasında tüketici alışkanlıklarında, tercihlerinde önemli değişiklikler oldu. Bu sırada işte dijitalleşme, özellikle internet ortamından yapılan satışlar artmaya başladı. Bu şirketlere olumlu etkiler hale geldi. Başta da söylediğim gibi yurt içinde yaşanan yüksek enflasyonist ortam ki 2022'de %85'leri gördük. Bunun etkileri, enflasyonun etkisi Tüketici tercihlerini etkileyerek tüketim mallarına, gıda ürünlerine yönelik talebi artırdı. Yani siz evinize herhangi bir gıda ürünü alacaksanız bunu ertelemediniz. Zaten ihtiyacınız. Dolayısıyla bunu hemen aldınız. Özellikle enflasyon olduğu için belki biraz fazlaca aldınız evinize. Dolayısıyla gıda perakendeciliği tarafındaki olumlu seyir 2022 yılı için böylelikle başlamış oldu. 2023'te de bu seyrin devamını bekliyoruz. Özellikle Covid pandemisi ve sonrasında perakende sektörü şirketlerin online satış kanallarına yatırım yapmaya başladığı bir dönem oldu. İşte zaten birçoğumuz özellikle internetten alışverişi pandemi döneminde öğrendik. Dışarıya çıkamıyorduk, alışveriş yapamıyorduk çünkü AVM'ler kapalıydı. Ne yapıyorduk? İnternetten siparişlerle. Atıyorum evimize bir su alacağımız zaman bile marketin online sitesine girerek oralardan su siparişi veriyorduk gibi. Şimdi bu hem şirketlerin satış gelirlerinin büyümesine etki yaptı hem de müşteri tabanının genişlemesini sağladı. Aynı zamanda şirketin karlılıklarına da olumlu yansıdı. Bu 2023 yılında da devam edecek. Çünkü bu alışkanlık öğrenildiği zaman devam eden bir unsur. Yüksek enflasyon 2022 kadar olmasa bile 2023 yılında da devam edecek. Baz etkisiyle geriye geliyor enflasyon ama özellikle parasal genişlemenin artmış olması, seçim öncesi likitasyonun artmış olması, genişlemeci ekonomi politikası enflasyonu hala yüksek tutmaya devam edecek. Tabii burada önemli bir unsur, özellikle salgın sürecinde hizmete kapalı olan işte AVM'ler vardı, çok katlı mağazalar vardı ve bunlar salgın sonrası tekrar faaliyete başladı. 2022'de genel olarak bakıldığında bu müşteri trafiğinde ciddi bir artış oldu. Aynı zamanda bu toparlanma perakende şirketlerin mağaza sayılarının da artmasına neden oldu. Gıda enflasyonu 2022'de her ne kadar yıllık enflasyon %60'lara düşse de gıda enflasyonu düşmüyor, %78'lerde. Yani bizim yıllık enflasyonumuzun üzerinde bir gıda enflasyonu var. Gıda ürünlerinde özellikle maliyet enflasyonu son derece yüksek seyrediyor hala. İşte tarımsal gıda girdilerinde ciddi şekilde artışlar var. Bir de küresel gıda fiyatlarında önemli artışlar oldu 2022'de, özellikle Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla ve bu gıda fiyatları eski yerlerine gelmedi. Dolayısıyla gıda fiyatlarındaki yüksek seyir 2023 yılında da devam edecek. Bunun talebi artırmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Az önce de söylediğim gibi fiyatların artacağı beklentisi talebe, özellikle gıda talebini hala devam ettiriyor. Ertelenmiyor çünkü bu talepler. Bunlar aslında bu perakende sektörü için olumlu diyebileceğimiz gelişmelerdi. Bunun olumsuz tarafları da var tabii. Sektörü etkileyebilecek olumsuzluklar. O da şu. Seçim dönemine yaklaşıyoruz. Asgari ücrette beklentilerin üzerinde bir artış oldu. İşte 2022'de Temmuz ayında bir artış olmuştu. 2023'te %54, %55'lere varan 2023 yılı için asgari ücrette bir artış oldu. 5500 liradan 8500 liraya yükseldi biliyorsunuz. Bu özellikle gıda perakendeciliğinde asgari ücrette çalışan personel sayısı ağırlıkta. Sektörü etkileyebilecek olumsuzluklardan bir tanesi. Bunu iyi yönetmesi lazım bu şirketlerin. Şirketler için bir handikap olarak bunu sayabiliriz. Enflasyondaki yüksek seyir devam ediyor dedim. Bunun olumlu etkisi de şirketler gelir anlamında görecekleri gibi Tabii gider anlamında da görecekler. Neden? Az önce söyledim. Çalışan maaşlarına ek olarak atıyorum kira giderlerinde ciddi artışlar olabilir. Bunun yanında maliyet artışları olabilir. Enerji maliyeti gibi işte mağaza açılış sayıları artıyor. Burada mağaza inşaat giderleri fazlalaşabilir. Bunlar da sektörün önemli risklerinden, karlılıkları etkileyebilecek gelişmelerden ama genel olarak baktığımızda perakende sektörünün 2023 yılı içinde iyi olmasını bekliyoruz. Özellikle bu sektörde Şok gibi, Migros gibi, BİM gibi hisselerin önemli hareket yapabileceğini düşünüyoruz. Migros ve BİM'i öncelikle ben öneriyorum. Özellikle Migros için bazı şeyler söylemek lazım. Bunları inceleyecek olursak, şimdi Migros bakıldığında 9 aylık finansal raporlarını açıklamıştı. Daha henüz 12 aylık raporlar gelmedi. %15, %16'lık bir paya sahip, pazar payına sahip. Mağaza sayısında da ciddi bir artış var. İşte 2900'leri geçti Migros'un mağaza sayısı. Online satış kanalları Migros oldukça iyi yönetiyor bunu. Türkiye'de bu perakende sektörü içinde online satış tarafını ilk kullanan perakende zinciri. Dolayısıyla hani bir şeyi ilk yaparsanız o işin kaymağını yersiniz. Migros bundan olumlu etkilendi. Tabii ki fiziksel mağazadaki müşteri trafiği de artıyor. Bunlar olumlu gelişmeler. Şirketin mali tarafına baktığımızda döviz kredilerini çok azalttı. Kur farkı giderleri azaldı Migros'un. Güçlü bir nakit akışı var. Net borç pozisyonları da azalmaya başladı. Ki zaten 2021 yılıyla itibaren uzun zaman sonra da kâra geçen bir şirket haline geldi. Önceden yıllardır zarar yazan, bilançosunda hep eksi olan, bilançosu hep eksi olan bir şirketti. Şimdi az önce de söylediğim gibi online kanalları oldukça etkin kullanıyor. Ayrıca farklı alanlarda da faaliyet göstermeye başladı. Mesela Migros Yemek gibi bu uygulama çıkardı. Yani burada da hem Getir'e hem de Yemek Sepeti'ne rakip olabilir. Bu taraftaki bu farklı iş kollarındaki etkileri, katkıları 2023 yılında görmeye başlayabiliriz. Eğer tutarsa bunlar da bilançoya olumlu etki yapabilir. Az önce genel olarak sektördeki olumsuzlukları, yani o riskleri belirtmiştim. Aynısı Migros için de geçerli. İşte asgari ücretteki artış burada etkili olacak. Girdi maliyetlerindeki yükselişler burada bir risk olarak yine Migros'un da önünde duruyor. Sektörde rekabet edici oyuncular çok fazla. Bu oyuncuların içinde biraz daha böyle canlı kalmaya çalışması lazım. Genel olarak Migros bu belirttiğim nedenlerle, başta belirttiğim nedenlerle olumlu görünüyor. 200 liralara doğru bir hareket söz konusu olabilir. Bu hafta 128 lira seviyesinden kapatmış olan Migros. Bir diğer beğendiğimiz şirket BİM'de de yılbaşından bu yana güçlü bir performans var aslında gıda perakendeciliği sektörü içinde. 2022 yılının görüntüsü yine Migros gibi oldukça olumluydu BİM'de. Pandemi sonrası bu müşteri trafiği BİM'e de yansıdı. Ciddi bir toparlanma içine girdi. Mağaza açılışları oldukça yüksek şekilde seyrediyor. Biliyorsunuz artık her köşe başında bu mağazaları görüyoruz, bu marketleri görüyoruz, zincir marketleri. Enflasyonist ortamın bu tüketici alışkanlıklarındaki değişiklik, işte buradaki talebin artması yine BİM'i de olumlu etkiliyor. Mağaza sepet hacminde yükseliş BİM tarafında oldukça hissediliyor.
Metrekare başına satış, perakende sektöründe bu çok önemli bir unsur. Metrekare başına satışta ciddi bir rakiplerine göre avantajı var BİM'in. Bu gelişmeler 2022 yılında BİM'i olumlu etkilemişti. 2023 yılında da yine etkilemesini bekliyoruz. Tabii BİM şu anda baktığımızda farklı markalarla farklı yerlerde mağazalaşmayı da sürdürüyor. File diye bir markası var BİM'in. Yanılmıyorsam 190'ı geçti orada. 192 civarında bir File markası var şu anda. Toplam bununla birlikte 10.350 mağazaya ulaştı. Yurt dışında da mağazaları var. İşte 610 tane Fas'ta, 300 küsür tane, 305-306 tane de Mısır'da mağazası var. Toplam mağaza sayısı bunlarla birlikte, yurt dışındaki iştiraklerle birlikte 11.000'in üzerinde, 11.270'lere geldi. Şimdi File markasını özellikle belirtmek istiyorum. File'ye ağırlık vermeye başladı son dönemde. Aşağı yukarı her ilde bundan sonra File markasıyla hizmet verir hale gelecek 2023 yılı içinde. Burada File'nin avantajı şu: özellikle orta büyüklükteki marketlere rakip olacak File ile BİM. Orta büyüklükteki market dediğimiz işte Migros. BİM ve Migros'u kategori olarak biraz daha farklılaştırmak lazım. Migros ve Carrefour daha orta gelir seviyesine hitap eden, BİM, A101, Şok gibi zincir marketlerde daha alt gelir seviyesine hitap eden mağazalar olarak bilinir. File ile orta gelir seviyesine, orta büyüklükteki marketlere rakip olarak BİM yeni bir oyun planı geliştiriyor gibi görünüyor. Burada File tarafında ürün gamı daha geniş. Metrekare olarak bu filelerin alanları daha büyük. İşte 1000-1500 metrekarelik mağazalar aşağı yukarı BİM'in 2-3 misli büyüklükte oluyor genellikle açıldıklarında. Ve Migros'ta bu online işi en iyi yapan şirketlerden, ilk yapan şirketlerden olduğunu söylemiştim az önce Migros'u anlatırken. BİM de bu online işine File markasıyla giriyor. Yani File üzerinden online satışlarını artırıyor. Yani o tarafta da BİM'in önünde ciddi bir potansiyel var gibi görülüyor. Yurt dışına baktığımızda yani yurt dışı operasyonları devam ediyor ama yurt dışının çok büyük bir katkısı olduğunu aslında çok söylemek doğru değil. Özellikle yurt içindeki talebin yüksek olduğunu ve yurt içindeki taleple bu büyümeyi sağladığını BİM'in özellikle belirtmek lazım. Net kar iyi. Yurt içi ve işte yurt dışında büyüme işte devam ediyor. Bunun yanında borçsuz bir finansal yapısı var. Döviz riski taşımıyor. Bu önemli bir avantaj. İşte kurlardaki hareketler çok fazla etkilemiyor. Güçlü bir nakit akışı var. Bu da yine BİM için avantaj. Ayrıca hem File'de hem de BİM'de şirketin kendi markalı ürünleri yoğun şekilde kullanılıyor. Yani bunun toplam satış içindeki o pay, kendi markalı ürünlerinin payı oldukça yüksek. Bu da şirket için yine bir avantaj. Hem sektör olarak hem de Migros özelinde belirtmiş olduğum riskler BİM'de de geçerli. Burada da işte hem asgari ücret hem diğer maliyetlerin artması, enerji fiyatları, işte kurlardaki oluşabilecek dalgalanma mağaza inşaat maliyetlerinin artması şirket için önümüzdeki dönemde 2023 için bir risk olarak duruyor. Ama genel olarak sektör önümüzdeki dönemde büyümeye müsait. BİM ve Migros bu sektör içinde özellikle önerdiğimiz hisselerden. Yine bu tarafta da 200'lere doğru bir hareket, Migros'ta olduğu gibi BİM tarafında da 200'lere doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. BİM'in de bu hafta kapanışı 123.10 olmuş. Yani orada da hala %50'lik bir potansiyel olduğunu söylemek çok yanlış olmayacaktır. Yayının başında da söylediğim gibi her hafta böyle bir sektörü ve bu sektörde beğendiğimiz hisselerle ilgili detaylı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu hafta için aktaracağım bilgiler ya da size önerilerim bu şekilde olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.